Merhaba arkadaşlar, dersimize Mezopotamya uygarlıklarından en önemlisi olan, en önemlilerinden biri olan Asurlularla devam ediyoruz. Mezopotamya demek biliyorsunuz Fırat ve Dicle arasındaki topraklara deniyor. Bugünkü Irak topraklarıdır. Ee, diğer Mezopotamya devletleri Sümerler, Babiller, Akadlar, Elamlardır ve Asurlar, Asurlularla beraber beş tane uygarlık kuruldu, devlet kuruldu. Milattan önce iki bin yılında kurulmuş, altı yüz elli yılına kadar devam etmiş. Medler ve Babiller gelip Asurları ortadan kaldırmış. Evet. Tarihte oynadığı role bakacağız kısa kısa, isterseniz burayı not alın arkadaşlar. Evet. Buraya bir bakın arkadaşlar. Evet, Ninova şehrini kurmuşlar. Başkentleri zaten. Çok önemli. Evet, Mısır'ı almışlar ve Elamlılar devlete son vermişler. İşte ayrıntılarına bakacağız bunların. Avcı ve acımasız bir toplum, savaşçı bir toplum Asurlular. Anadolu'da ticaret kolonileri kurdular. Zaten yazıyı Anadolu'ya getirenler de Asurlulardır arkadaşlar. Bu hep karşımıza çıkar. Yazıyı, çivi yazısını Sümerler buldu biliyorsunuz Mezopotamya'da. Asurlu tüccarlar da ticaret kervanlarıyla birlikte yazılı tabletleri Anadolu'ya, bizim Kayseri'ye getirdiler. O zaman Anadolu'da Hitit devleti vardı. Hititler vardı ee, ve yazıyı biz Asurlulardan öğrendik. Biz derken Anadolu. Evet ve yazıyla birlikte Anadolu'da tarih devirleri başladı. Bakın e, aslında tarihi çağlar Milattan önce üç bin iki yüz yıllarda Sümerlerin yazıyı bulmasıyla başlıyordu. Tarih başlıyor. Tarihi çağ, ilk çağ başlıyor. Ama Anadolu'da ilk çağ ta milattan ya bu Mezopotamya Sümerlerin yazıyı bulmasından bin sekiz yüz yıl sonra başlıyor. bin sekiz yüz yıl sonra. Neden? Çünkü yazı olmayınca, yazı Anadolu'ya gelmeyince tarih de başlamıyor. E, büyük bir kütüphane kurmuşlar. Tablet kütüphanesi arkadaşlar. Birazdan göstereceğim onun ayrıntısında. Bazı Süryaniler var. Bizim Türkiye'de de var Süryaniler. E, Güneydoğu Anadolu'da özellikle. Bunlar biz Asurlulardan geliyoruz diyorlar. Böyle bir iddiaları var. İştar Tapınağı var. Birazdan göstereceğim, onun görseli var. Evet, bakalım şimdi. Evet, Mezopotamya'nın acımasız savaşçıları dedik. Avcı ve savaşçı bir toplumdu. Acımazlardı hiç kimse var. Asur deyince savaşçılık ve ticaret geliyor tabii aklımıza.
Ninova e, şehrini kurdular demiştik. Ninova'ya Yunus peygamber biliyorsunuz. E, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. E, Ninova. Evet, Mısır'ı aldılar dedik ve Elamlılara son verdiler dedik. Biraz önce söyledik bunu da. Evet, Kayseri Kültepe'ye gelip burada Karum adı verilen pazar yeri kurdular ve burada e, Mezopotamya'dan getirdikleri malları Anadolu'ya sattılar arkadaşlar. Ticaret kervanları tabi yazılı tabletler de getirmiş oldu. Böylelikle yazıyı Mezopotamya'dan Anadolu'ya getirenler Asurlulardır. Asurlular sayesinde yazı Anadolu'da kullanılmaya başladı. Çok önemli, tekrar tekrar söylüyorum. Hem K P S S hem T Y T, A Y T sınavlarının e, bu konuyla ilgili favori konusudur. Favori sorularındandır bu konu. Anadolu'ya yazıyı kim öğretti? Tekrar tekrar bize yazıyı, Anadolu'daki Hititlere yazıyı öğreten kimmiş? Asurlu tüccarlarmış. Kütüphanecilik. Evet, burası okuyun arkadaşlar. Gittiği savaşlardan hep her yerde yazılı tabletler toplamış ve Ninova'da dünyanın en büyük ve ilk kütüphanesini kurmuş. Burası okuyun. Vakanüist yani olayları gün gün yazan, günlük arkadaşlar. Evet, otobiyografi yazmış ve devletin başından geçen her şeyi gün gün yazmış. Vakanüist diyoruz ya da günlük ya da Hititler e, anal diyorduk biliyorsunuz. E, bu burayı burası da çok önemlidir. Süryaniler ne diyordu? Biz Asurlardan geldik diyordu. Süryaniler bugün bizim Türkiye vatandaşı, çok sayıda Süryani var. İştar Tapınağı e, yaptıkları en büyük tapınaklardan birisidir arkadaşlar. Biliyorsunuz Mezopotamya deyince tapınaklar aklıma gelir. En önemli yapılarındandır. Sümerlerin ve diğer, diğer Mezopotamya, Mezopotamya devletlerinde de kullanılan zikkurat vardı biliyorsunuz. Bunlar da İştar Tapınağı'nı yapmışlar. Evet arkadaşlar, Sümerler dersimiz, şey, Asurlar dersimiz bu kadar. Asurlar deyince kütüphaneyi e, ve yazıyı Anadolu'ya getirmelerini sakın unutmayın. E, diğer e, kısa kısa Mezopotamya devletleri ile ilgili derslerime de videolarıma da bakın. Sizlere iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Tabii ki kanalıma abone olmayı da unutmayın.